Efendim, Kanal Avrupa yayınımız Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Çalıştayı programımız devam ediyor. Hız kesmeden Kanal Avrupa ekranlarında Faruk Demir, Ardahan Belediye Başkanımız, yayın konuğumuz. Sayın Başkan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyiz.
Evet.
Çok iyiyiz.
Çok enerjik gözüküyor, enerjik görüyorsunuz.
Tabii. Tabii bugünkü toplantılar ve Sayın Genel Başkanımızın her zaman olduğu gibi Türkiye'ye karşı olan duyarlılığı bize yeni umutlar ve ufuklar aşıladı. Evet, Türkiye'nin geleceğinde olmazsa olmaz Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün yerel seçimlerde olduğu gibi genel seçimlerde de bir iktidar devrini alacağı görülmüştür bu çalıştayla.
Başkanım, hemen şöyle girelim soruya.
Hı hı.
Sayın Genel Başkan sunumunda, şimdi Ardahan'la ilgili mevzu açarsak çok uzayacak.
Evet.
Ardahan'la ilgili konuşulacak çok şey var. Onu Ardahan'a gidip konuşmak lazım.
Tabii bekliyoruz.
Davetlisiyiz zaten.
Doğru mu başkanım?
Başkanım davet gönderdi bize.
Ama seçim süreci takip ettik Ardahan'da uzun süreden sonra Sayın Başkan'ın kimlerle nasıl mücadele ettiğini, şimdi onlar çok ayrıntı şeyler ama fark ediyoruz.
Evet. Tamam. <laughs> Siz her şeyi biliyorsunuz maşallah ya.
Sayın Başkanım, Sayın Genel Başkan sunumda, açılış konuşmasında ve 31 Mart'tan sonraki mütemadiyen tüm konuşmalarında hem örgüt yöneticilerine hem belediye başkanlarına hem grup toplantılarında mesajlar veriyor, konuşmalar yapıyor ve bizim bu mesajların satır aralarını okuduğumuzda şu ortaya çıkıyor.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Katılıyor musunuz bilmiyorum ama diyor ki Genel Başkan, 31 Mart'ta Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan yurttaşlar bize büyük bir güven duyarak büyük bir kredi açtılar.
Hı hı. Evet. Çok.
Dediler ki %50'sinden fazla nüfusu, bütçenin %50'sinden fazla yönetilen yerleri Cumhuriyet Halk Partili yöneticilere teslim ediyoruz.
Doğru.
Farkına varın, bu bir avanstır. Tabiri caizse bu bir fragmandır.
Doğru. Kredi.
Sizin yöneticileriniz başarılı olursa biz size iktidarı teslim ederiz diyor Genel Başkan.
Genel idareydi. Evet. Doğru.
Doğru mu?
Doğru. Aynen katılıyorum. Şu satır aralarını güzel okumuşsunuz.
31 Mart'ın mesajı neydi başkanım?
31 Mart'ın mesajı biraz önce söylediğiniz Genel Başkanımızın tanımlamasıydı. Vatandaş dedi ki biz bu AKP iktidarından bıktık. Bunlar doğru işler yapmıyorlar ve sürekli bir gerginlik var. Ülke içerisinde komşularımızla ekonomide daralmalar var. İşsizlik resmi olarak 8,5 milyon ama 15 milyon. İşte 2002'de, çünkü ben biraz siyasetin böyle Haydar Bey de bilir, biraz içindeyiz. 2002'de biz parlamentoyu ve hükümeti AK Parti'ye teslim ettiğimizde O zamanki asgari ücretten kaç gram altın alınıyordu? Şimdiki kaç gram belli her şey. Demek ki bir zenginleşme değil, geri yol yaptık da işte İHA yaptık, SİHA yaptık. Yapacaksın yani, bunu bizim babamızın cebinden yapmıyoruz.
Belediye başkanının ben çöpleri topluyorum demesi gibi bir şey başkanım.
Evet. Evet. Evet yani biz de topluyoruz yani, o işimiz zaten ama siz kaç milyon kişiye iş buldunuz? Siz kaç milyon kişiyi yurt dışında tatile gönderdiniz? Kaç milyon kişinin ekonomik refahını yükselttiniz? O önemli. Ama bunun olmadığını vatandaş tatbik ederek gördü. Yani bir verdi, iki verdi, üç verdi, kredi verdi, verdi.
Yaşayarak gördü.
Şimdi de bize kredinin avansını verdi. Biz çünkü gerçekten çok çalıştık bu avansı alabilmek için. Bütün grupları genel başkanımızın sayesinde ülkenin geleceğini düşünen, siyasal parti ayrımı gözetmeksizin her şeyi, son anketimiz olan İstanbul seçimi diyelim. Burada herkesi bir araya topladık. Burada birbiriyle örtüşmeyen, siyasi fikir olarak, yaşam tarzı olarak örtüşmeyen gruplar bir araya geldi. Niye? Söz konusu vatansa gerisi teferruat. Burada artık siyasetin, ideolojiklerin, kimse siyasetinden, ideolojiden vazgeçmiyor. Ama Sayın Genel Başkanımızın açmış olduğu yeni bir ufuk, yeni bir Türkiye'ye bakış açısı. Efendim ben sağcıyım, ben solcuyum. İyi de yani bir sağcı bir solcu birbirine o ona deyince de aradan diyor ya İnönü'nün dediği gibi namuslular da namussuzlar kadar aradan başkaları başka işler yaptılar. Geldi Türkiye 17. büyük ekonomisiydi. Şu anda 17. büyük ekonomi falan değildir. O çok altlara gitmiş. Halk bize dedi ki bu araba böyle gitmiyor. Gelin bir araya. İnadı binadı bırakın. Gelin bir araya. Size şimdi yerel yönetimde çok büyük. Düşünsenize muktedir gibi sayan kendisini bir iktidarın elinden bütün güçler olmasına rağmen buradaki Sayın Meral Akşener'in de HDP başkanlarının da Saadet Partisi'nin de bunların da çok büyük katkıları var. Bizim bu gidişata dur dememiz. Bunun da dedi ki al İstanbul'u size verdik dedi. Bakın muktedir olan 25 yıldır AKP dedi iktidar. Alın Ankara'yı size verdik.
Alın Antalya'yı, Adana'yı.
Alın Antalya'ya verdi. Dolayısıyla aslında şu anda Türkiye'de iktidar Cumhuriyet Halk Partisi ve onunla birlikte hareket edenlerdir. Bu iktidarın içerisinde HDP'de var, Saadet Partisi de var, İyi Parti de var.
İyi Parti var.
Biz onların hakkını inkar edemeyiz. Sadece adaylar çok başarılı yok. Ama bunun açılımını yapan mütevazi kişiliğiyle, devlet adamlığıyla, Türkiye sevdalısıyla Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Yani o öyle bir araç, ben ondan konuşmam, onu sevmem, ben partimin oyu bana yeter deseydi, biz Ardahan'da %29, 33 en fazla oyumuz. 50 yıldır 33.
Ama Allah'a şükür biz 53'e çıkarttık. Niye? Biz de liderimizi takip ettik, genel başkanımızı takip ettik. O ne konuşuyor? Yani lideri tabii ya bu savaş değildir, benzetmeyelim de.
Ne yapmak istiyor?
Yani bir ordu savaşa giriyorsa Mustafa Kemal niye Kurtuluş Savaşı'nı başarmıştır? Niye Sakarya'yı, niye Dumlupınar'ı, niye Çanakkale'yi?
Niye Kocatepe'yi?
Niye Kocatepe'yi? Çünkü gemide İngiliz komutan gemide bilmem yudumlarken emir vermiştir. Mustafa Kemal ilk kendisi gidip bakmıştır. Cephede en önde. Ben işareti kaldırdığımda komutan başkomutan orada olmazsa kazanamazdı. Şimdi genel başkanımız da bu açılım yapmasaydı biz de belki %33'te tıkanıp kalacaktık Ardahan'da. Ama onu iyi takip ettiğimiz için ne diyor? Ne diyor? Liderin ne diyor? Liderin dediğini yaptık. Aha da İstanbul'da %52 oy aldık.
Sayın Başkanım, bu adaylık sürecini konuşmuşken Cumhuriyet Halk Partisi liderimiz Kılıçdaroğlu çok uzun bir süreçten geçti adaylık.
Evet. Tabii.
Siz de bu süreci yaşadınız. Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi aday seçimde 12'den vurdu diyebiliyor muyuz bu seçim sonucuna göre?
Ha. Yani büyük ekseriyetle vurdu. Yani tabii ki bazı şeyler olmuş olabilir ama kasıt ve bilinçli yoktur. Yani genel başkan yanlışa hiçbir zaman izin vermez. Yapmıyorsa da bir sebebi vardır, yapmışsa da bir sebebi vardır. Ama yani bir iki bir şey olmuşsa olmuştur, o bölgeyle ilgilidir, yöreyle ilgilidir. Büyük ekseriyetle bu başarının altında aday gösterilen arkadaşlarımızın da etkisi çoktur tabii.
Sizin adaylık sürecinizi Ankara'da konuşmuştuk genel merkezde.
Evet. <laughs> Evet.
Siz demiştiniz ki ben atandığım takdirde seçimi alıp geleceğim demiştiniz. Neye güvenmiştiniz bunu söylerken ki %33'lerde yukarıda oyunuz yoktu CHP olarak.
Tabii. Tabii, tabii. Ya şimdi bizim de bir siyasette, aktif siyasette 20 yılımız geçti, sen biliyorsun.
Evet.
Yani biz tabii şimdi yani dibini bilmediğimiz yani görevdir.
Parti meclis üyeliği, milletvekilliği süreçleri var.
İlle de bir oy da alırsam siyasetin, ideolojinin için orada gidersin ama bir tahlil, bir görüşme, bir halkla bütünleşme sağlanmamışsa ben onu yapacağımı biliyordum ve söylediklerimin hepsini de yaptım. Biliyordum yani kazanacağımı.
Evet, Sayın Başkanım, konuşulacak çok konu var ama Ardahan'da konuşmayı tercih ediyoruz başkanım.
Evet. Evet, evet. Tabii Ardahan'a davet ediyoruz.
Ayın 3'ünde değil misin festival başkanım?
Tabii. Evet, şimdi buradan da davet edelim.
Buradan bir davet yollayalım.
Davetiye yanımda almamışım ama
Sözde.
Ardahan'da Bal Festivali'ni çok şükür bize kısmet olmuştu. 99'da benim milletvekilliğim döneminde başlatmıştık. Şimdi de 20. yılında ama iki yıl yapmamışlar. 18. Ardahan Ulusal Kültür ve özellikle Bal Festivali'ne bekliyoruz. Biliyorsunuz dünyadaki en önemli 4 arı ırkından bir tanesi Ardahan'dadır ve gen merkezi ilan ettirmişiz. Kafkas arı ırkı Ardahan'ın markasıdır.
2, 3, 4 Ağustos 2019'da Ardahan Bal Festivalimize bütün Ardahanlıları ve Ardahan dostlarını bekliyoruz. Sağ olsunlar Sayın Genel Başkanımız da icabet edecekler üçünde. İstanbul İl Başkanımız, gelinimiz Canan Kaftancıoğlu da ve Moğollar Cahit abiye çok teşekkür ediyorum. Büyük bir jestle bize davet destek veriyor. Grup Gün Doğarken, Hüseyin Turan, sanatçı arkadaşlarım da daha çok var. Neşe Demir, ötekiler. 3, 2, 3, 4 Ağustos'ta dünyadaki tüm Ardahanları Ardahan'a bekliyoruz.
Evet, gelecek olan misafirler eminim ki güzel günler geçirecekler.
Evet.
Sayın Faruk Demir, Ardahan Belediye Başkanı yayın konuğumuzdu. Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben teşekkür
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Çok sağ olun.
İnşallah Ardahan'da görüşürüz başkanım.
İnşallah davet edeceğim.
<clears throat> Teşekkür ederiz.
Bu yüzden buna da gelebilirsiniz. Sonra da Kanal Avrupa gerçekten de Türkiye'nin adeta Avrupa'ya ve dünyaya açılan penceresisiniz. Anadolu'da yani en azından ben de çok izleyicisiyim yani.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Tamam mı? Çok teşekkür ederim.
Faruk Demir, Ardahan Belediye Başkanı yayın konuğumuzdu. Kısa bir ara daha sonra beraberiz.